Atakum'da vatandaşlara sizce Recep Tayyip Erdoğan neden kazandı, Kemal Kılıçdaroğlu neden kaybetti diye sorduk.
Devamlı sözünün arkasında durduğu için kazandı. Ben yirmi yıldır ona oy veriyorum. Yani yaparım diyor, yapıyor. Ha, hataları yok mu? Var. Hiç kimse dört dörtlük değil. Ama yani hata yaptı diye de ülke başka, yani bu ülkenin aleyhinde çalışanlara da bırakılmaz yani. Ekonomi pahalı diye, ekonomi krizi var diye.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti sizce?
Ben buna karşıyım. Yani Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi sebebi onun taraftarlarının her zaman Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren insanları hor görmelerinden de biraz daha kaybetti. Bir de güven vermedi. Yani söylediği sözlere inandırıcı gelmedi. Kimse inanmadı. Yani herkese cahil gözüyle gördü o kesim. Onlara da bu seçim bir ders oldu.
Yani Kılıçdaroğlu e, dürüst bir insan. Atatürkçü, cumhuriyetçi. Dürüstlüğünden kaybetti. Bilemiyorum ki, halk onu çok seviyor. Ve e, Afganıydı, Suriyelisiydi. Birçok insanlar da ona oy verdiği için kazandı.
Öncelikle ben bir eğitimciyim. Ee, kazananı tebrik etmek gerekiyor. Açıkçası e, kazanmasının e, en büyük sebeplerinden birisi bence güven ortamı oluşturdu. E, belli bir kesime değil de genele yayılan bir güven ortamı vardı açıkçası. Hani muhalefetin e, şu masadan kalkma olayı vardı ya, biraz o. Biraz da tabii bizde güvenlik önemli. Güvenlikle ilgili durumlara takıldı olabilir insanlar. Rabbim hayırlısını versin. Kim Cumhurbaşkanı seçilmişse bizim e, Cumhurbaşkanımız odur. Biz böyle bakıyoruz olaya. İnşallah ülkemiz için hayırlı uğurlu olur.
Prestij bir lider ondan. Kemal Bey e, kendinde misyon olarak iyi tanıttı ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi temsilcilerinin insanlara bakışı onun kazanmasına engel olur her zaman Türkiye'de. Türk seçmen milliyetçi ve muhafazakar duygularla ön plandadır. E, onun avantajlarından e, milli hassasiyetler Türkiye'de seçimi kazanmıştır.
E, Recep Tayyip Erdoğan neden kazandı? Bir, Suriyelilerin oyu. İki, e, dış basın, dış oylar, kontrol edilemeyen dış oylar, devletin imkanları, bir de e, parayla satın alınmış, kaydırılmış seçmen diyorum. Öyle düşünüyorum ben. E, Kılıçdaroğlu'nun e, yani Başlangıçta iyi niyetle başladı ama belki e, kendi tabanını küstürmüş olabilir diye düşünüyorum. Ama Kılıçdaroğlu'nun da oyları diğer e, şeye baktığım zaman parametrelere biraz arttığını görüyorum. O da belki bir umuttur diye insanlara ona oy verdiğini düşündüğüm için diye düşünüyorum.
Kaybetti.
Hak eden kazandı. Bu kadar. Hak eden kazandı.
Valla e, yani Türkiye'de sistem nasıl gitti ben de anlamıyorum ama herkes dert yanıyor ama seçimi dert yanılan insanlar kazanıyor. Nedeni nedir? Düşünmek lazım.
Peki Kılıçdaroğlu sizce neden kaybetti?
İyi niyetli olduğu için bence. Dürüstlüğünden.
Kemal Kılıçdaroğlu neden kaybetti? Sürekli boş vaatler. O yüzden kaybetmiştir. Erdoğan yaptığı hizmetlerden dolayı kazanmıştır. Dürüst olduğu için, gönlümüze taht kurduğu için. <laughs> Daha ne diyeyim?
Ya şöyle bir şey var. Şimdi muhalefet muhalefet olmadığı için Recep Tayyip Erdoğan kazandı. Çünkü ülkede muhalefet yapmak için e, biraz daha çaba göstermek lazım. Sürekli aynı yerde sayarsa bir insan kesinlikle e, iktidarın önüne geçemez. Bu sebeple.
Bu sorunun cevabı çok kolay aslında. Halk Erdoğan'a güveniyor. Millet İttifakı'na güvenmiyor. Yani bu sorunun en kolay cevabı bu.
Onların olanakları daha çoktu. Daha her şey mesela ellerindeydi. Onun için bence.
Sinan Oğan. Sinan Oğan'a ittifak oldu. İlk, ilk ona verdim. Sonra bizi kandırdı. Pişmanım.
Sinan Oğan'dan dolayı mı kazandığını düşünüyorsun?
Evet.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Mu Muharrem İnce'yi şeyden çekti, oylardan çekti. Muharrem İnce'nin de yandaşları ona inat AK Parti oy verince oy, oy pusulası azaldı. Böyle.
Kim daha faydalı oluyorsa millet onu seviyor. Değil mi? Yani sebep budur. Başka bir sebep yok yani. Bir de bir güven de var. Güven de var bir de. Güven olmadıktan sonra e, şey yapmazsın yani. Sonra karşısında iyi rakip yok. Zaten iyi rakip olsaydı ondan daha iyi yapacak. Bu buraya, burada bu kadar kalamazdı. Onun için kazanıyor.
Kazandı. Demek ki sevenleri varmış. Ne diyelim? Şimdi her şeyi söyler ama söyleyemeyiz. Söyleyemiyor işte. Halk söyleyemiyor. Çok şeyler söylenir ama söylemiyor. Atalan Üsküdar'ı geçti. Kılıçdaroğlu'nun tek kazanmayışının sebebi bazı sebepler vardır. Sosyal sebepler vardır. Bilmem dini içerikli sebepler vardır. Çevre, mıntıka şeyleri vardır. Nedirler hani bölgesel sebepleri vardır, vardır işte. Bu gibi şeyler vardır.
O kadar Kılıçdaroğlu o kadar şeye rağmen Altılı Masa'nın üç tanesi tam şey yapmadım. Davutoğlu, Babacan ve Saadet Partisi lideri. Bunlar tam çalışmadılar. O yüzden kaybettiler. Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanması sebebi de iktidarda olması, her şeyi açık açık dağıtması. Ama işte millete hoş geldi. O yüzden kazandı diyorum yani.
Bize resmi rakamlarla yüz küsür bin yabancı olduğu söylendi. Bunu herkes biliyor. Televizyonda söylendi bu. İçişleri Bakanı söyledi. Peki kullanılan oy bir buçuk milyon oy var. Kullanılan oy. Ya da iki milyona yakın. Sonra farklı kaydırma oylar tespit edildi. Bugün iki tane Cumhurbaşkanı adayı vardı. Doğru mu? Seçimlerde ne olur? Bir Cumhurbaşkanı düşer. Değil mi? Peki düştü mü? Böyle bir saçma sapan şey olabilir mi? Türkiye'de oldu.
C H P liderimiz bence e, nasıl anlatayım, seçmenini yanlış yönlendirdi. Bence anketörlerini değiştirmeleri lazım. Recep Tayyip Erdoğan'ın da inananı çok demek. Ben de onlardan birisiyim.
Son, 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 son zamanda partiye kattığı insanların yüzünden kazanamadı. Erdoğan da işte dinle devlet işlerini karıştırdı. İnsanlar ne yaptığını bilmiyor.
Vallahi bence Tayyip Bey iyi olduğu için galiba o kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu biraz daha düşük. Ondan dolayı Tayyip kazandı.
Kılıçdaroğlu ne kadar devam ederse o kadar seçimi Recep Tayyip Erdoğan kazanır. E ondan iyisini de bulsa millet ona verecek. E bakıyor ki ondan iyisi Recep Tayyip'tir. E, Kılıçdaroğlu bugün bir sözü söylüyor, yarın inkar ediyor. E, sebep bu yani başka.
Görüntü var, icraat yok. Görüntü var, icraat yok. Ama Tayyip Erdoğan yapıyor. TOGG'ları, İHA'ları, SİHA'ları, adam her şey yani. Bu ülke için gereken ne varsa hepsini yaptı.
Güven meselesi. Hani halkın Recep Tayyip'e daha iyi güvendiği için kazandı. Karşı tarafın da konuşmalarından ve e, güvensizliğinden diyeyim. Çünkü dış politikada ve içeride yapacakları projesi olmadığı için. Onu açıklayamadığı için.
Ee, halkın cahilliğine veriyorum ben bunu. Çünkü ne, ben bir devlet memuru olarak konu konuşuyorum. Günümüzde şartta hep eksideyiz. Görüyorsunuz siz de yani. Ki şuradaki on tane insanı çevirin. Onunun cebinde adım gibi eminim sekizinde iki yüz lira yoktur. Hep eksideyiz. Herkeste bir kredi kartı vardır. Ben e, bir katakuleyle kazandığını düşünüyorum.
Daha çok hizmet yaptığı için.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti peki sizce?
Çalışmadığı için ve H D P'ye destek kabul ettiği için.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu H D P'den dolayı kaybetti büyük bir ihtimal. Düşüncem o. AK Parti neden kazandı diye gelirsek yaşlı kısım çok. Ee, yine emekliye maaşı verdi. Zamı verdi. Ama bir de Sinan Oğan'ın desteği çok oldu. Sinan Oğan e, Hüdapar'la neden aynı masada oturdu onun da bildiğim bilgim yok. Vardır illa bir çıkarı.
Yani seçilecek aday değildi. Birincisi neden o zaten. İkincisi toparlayamadı çevresini.
Peki Erdoğan neden kazandı sizce?
Erdoğan devletin bütün imkanlarını lehine kullanarak, manipüle ederek, yalan konuşarak kazandı.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiç kazandığını gördün mü sen yirmi senedir? Kazanamaz da yani. Bu adam kazanamaz. Derhal o partinin bu partiyi terk etmesi lazım. elli sefer daha girsin, elli sefer daha Recep Tayyip Erdoğan bunu yener. Bir kere yabancılar kazandırdı Recep Tayyip Erdoğan'a. Hani olay bu yani.
Ne diyelim yani insanların tercihi ama görmemezlikten gelen milliyetçilerin sahte milliyetçi olması. Gerçek bu.
Tek kazanma şeyi bence tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına rakip çıkması. Yani kaybederdi gibi geliyor bana. Başka da bir şey gelmiyor aklıma.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Yani düşünün on iki senedir muhalefet yapıyor. E, olmuyor. Bir de zaten e, bazıları istemiyordu mesela onun e, katılmamasını, şey, başkanlığa şey yapmasını. Ona rağmen ısrar etti bence. Yani ısrar etmemesi gerekiyordu bence tabii.
Recep Tayyip Erdoğan neden kazandı? Ee, daha sağ düşünceye sahip halktan dolayı kazandığını düşünüyorum ben. Kemal Kılıçdaroğlu neden kaybetti? Ülkemiz için e, daha böyle naif insan olduğundan dolayı kaybettiğini düşünüyorum. Biraz daha sert siyasetçi tavrı olması gerektiğini düşünüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu iftiralara uğradı. Kırsal kesime de o grup ulaşamadı. Bilemiyorum. Demek ki bu memlekette yalan daha para diyor.
Peki Erdoğan neden kazandı sizce?
Kazandı işte kırsal kesim ve Avrupa'dan gelen oylarla kazandı.
Kaybetti.
Ha, Kemal Kılıçdaroğlu neden mi kaybetti? Millet onu sevmedi. İkincisi neden sevmedi? Kemal Kılıçdaroğlu bugün Cumhurbaşkanı, ben bunu biliyordum. Altılı Masa'da Kemal Kılıçdaroğlu'nun masanın altında hedefi vardır. Ben bunu biliyordum baştan beri. Çünkü ben tarih yazmış adamım. Ta eskiden beri. Ben ta Menderes zamanından beri bu memleketin durumunu çok iyi biliyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu milleti ona güvenmedi. Milletine güvenmedi. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu H D P'ye güvendi.
Peki sizce Erdoğan neden kazandı?
Erdoğan mı? Erdoğan kazandı. Erdoğan şu dünyada dünya devletleri arasında sayılan bir kişi. Bugün Erdoğan yemin merasimi olacak. Bütün dünya devletlerinin başkanları gelecek. Bunu biz biliyoruz. Neden biliyoruz? Türkiye değil, dünya seviyor.
Kaybetti.
Ya Recep e, Kemal Kılıçdaroğlu e, bence tek nedeni zaten kazanamayacağı belliydi de belki bir şansı olabilirdi. Yok P K K almış arkasına, yok H D P işte e, meşru parti. Ya sana onu mu soruyorlar? Sen işine gücüne bak. E, sen P K K'ya bu kadar destek verirsen, veriyorsun. Abi bunun namıcı mı yok yani? Resmen veriyorsun. E, kaybedeceği zaten belliydi. Bu kafayla zaten bunlar kazanamaz yani. Ama Recep Tayyip'in bir kariyeri var, bir duruşu var, bir şeyi var. E, yanlışları da vardır elbette. Ama e, kararsız olan bilen Tayyip'e sonradan vermiş, verdi yani.
Biraz daha gerçekçi konuştuğu için. Diğeri çok yalan söylediği, çok inandıramadı vatandaşı.
Kemal Kılıçdaroğlu çünkü kendisine bile güvenmeyen bir adaydı. Yani böyle adamın şeyi yoktu, güveni, özgüven olarak. Yani dış şeyde de hani dış savunması gerekiyor ülkemizi sonuçta Cumhurbaşkanı olacak ve mitingde bile konuşması böyle yalpalayan cümlelere karıştıran bir adamdı. Bu adam bizi yurt dışında nasıl savunacaktı? E, siyaset yapabilen bir insan değildi. E, pasifti birazcık ve şeydi. Birilerinin birilerinden fikir alması gerekiyordu ama Recep Tayyip Erdoğan öyle değildi. Biraz bu yüzden hatta teokrat diyorlar ona, hani böyle tek başına gibi, ama bence böyle olması gerekiyor zaten. Çünkü ondan fikir al, bundan fikir al, böyle ülke yönetilmez.
Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hatalarından kazandı. Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi yüzde bir oyu olmayanlar daha dün Tayyip'in yanında bulunanları kendi etrafına aldı. yüz yetmiş yüz seksen milletvekili çıkaracakken ne yazık ki yüz otuzun altına düşürdü. Diğerleri de on dört Mayıs şeyden sonra, seçimden sonra herkes kendi yuvasına döndü. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirme noktasına getiriyor. Türk halkının e, siyasi olarak, dini olarak, e, yatırım olarak çok güzel e, şeyler yaptı. Programlar yaptı, projeler sundu insanlarımıza. Bundan kazandı. Millet
Adam adam gibi adam ya. Türkiye'de lider adam. Bırak Türkiye'ye, dünya lideri adam ya. Adam doğruları yapıyor. Bu ülkede yirmi sene yaptığı hizmetleri görmüyor musunuz ya? Türkiye'de Alt yatırımlar, üst yatırımlar hep bitirdi adam ya. Adam şimdi her şeyi kurdu. Türkiye'nin şimdi ekonomi düzelecek. Sorun yok. Aa, petrol çıktı, gaz çıktı. Bu gazdan istifade edilen, petrolden çıkarılan paralar vatandaşa iade edilecek işte. Vatandaşı rahatlayacak.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti sizce?
Ya onu, onu bir lafı bile falan tutmuyor ki. O tutarsız bir adam. Ondan devlet adamı olmaz.
Ama Kemal Kılıçdaroğlu da herkesin de bildiği gibi bütün seçmenlerin düşüncesi şuydu. Birazcık sanırım koltuk sevdası olayından sanırım kaybetti diyebiliriz. Yani biraz objektif bakalım. E, iki tarafa da bir şey diyemiyorum ama e, Recep Tayyip Erdoğan'ın alma olayı da şöyle bence. E, çok seven bir kitlesi var. Yani yaptığından ziyade e, onun duruşunu, konuşma şeklini savunan bir kesim var. Ve herhangi bir alternatif üçüncü bir aday olmadığı için de maalesef Kemal Kılıçdaroğlu yerine e, Recep Tayyip Erdoğan'a veren kesim de var. Maalesef deyip veren kesim de var. O küçücük kısas da aldı.
Halk Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin hukuk ve adaletini koruyacağına daha güzel inandı. Teröristlerle, P K K ile daha güzel mücadele edeceğine inandı. Bu yüzden Kılıçdaroğlu'na güvenemedi. Kılıçdaroğlu iyi bir halka iyi bir yanıt veremedi.
Vallahi Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin inatlığı yüzünden diyeyim herhalde. Ee, bu partinin başında çok inat ettiğini düşünüyorum ben. Kemal Kılıçdaroğlu olmasaydı e, C H P biraz daha e, oy potansiyelini yükseltirdi diye düşünüyorum. Zaten tek başına gelseydi yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında oyları vardı. Yani sabit bir oyları vardı. He, Tayyip Erdoğan'a gelince de Tayyip Erdoğan zaten yirmi yıldan beri bu iktidarın başında. Eğer ki Kemal Kılıçdaroğlu bu e, C H P'nin başında adaylığını koymasaydı bence Kemal Kılıçdaroğlu değil de başka bir aday olsaydı alırdı diye düşünüyorum.
E bunu bilmeyecek ne var yani? Yani Tayyip Erdoğan niye kazanmasın? Dünya tanıyor Tayyip Erdoğan'ı. Kılıçdaroğlu'nu kim tanıyor? Kaç tane seçmeni var yani? Yalanla dolanla oy toplamaya çalıştı. Her her tarafa yatıyor yani. Bir sağa yatıyor, bir sola yatıyor. <laughs> Bir arkaya, bir öne, yani ne yaptığı belli değil yani. Ne olduğunu belli etmiyor bir kere yani. Bir kere yanındakiler de yani hepsi ona gol attı yani. Hiçbir çalışması yok, hiçbir faaliyeti yok. Tayyip Er- şeye Kılıçdaroğlu'na kaybettirdi yani.
Kazanması için bir sebep yok ki. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kapasitesi ona çapı müsait değil. Yani onu kadroyla beraber o iş yapılabilir mi? Kendinin de bir de anlaması lazım. E, Tayyip Erdoğan'ın e, her şey yaptıkları, yapacaklarının teminatıdır. Görüyor. Benim de siyaset arkadaşım ya, biz beraber, biz yapamazsak kim yapacak bu işi?
Oo, çok kritik bir soru.
E, hata herkes yapıyor. Kılıçdaroğlu hata yaptı demek ki kaybetti. Benim kanaatimce de Erdoğan daha az hata yaptı, daha çok oy aldı, kazandı. O kanaatteyim yani.
<laughs> Recep Tayyip Erdoğan kazandı. Alavere, dalavereyle kazandı.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Kılıçdaroğlu kaybetmedi. Kaybettirdiler. Mevcut iktidar kaybettirdi.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesinin tek sebebi P K K ile işbirliği yapması. Yani H D P'li işbirliği yapmasıdır bence bu. Ya Erdoğan belli bir oyu var. Onun üzerine biraz daha koydu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu muhalefetten dolayı bence öyle kazandı yani.
Yorumunuzu soruyorum.
Yorumu bilmiyorum ki. <laughs> Çaldıkları için. Ha, o da beceriksizliğinden. Kaç senedir. Senelerdir geriye geriye işte. Beceriksiz, hepsi beceriksiz.